Sizden bir imza alacağım.
Şuraya da bir imza alacağım. Ben geçmiş olsun. Neden işlem yapıldı?
Emniyet kemersizlikten dolayı.
Nerede? Drone'u denetim var herhalde. Drone'a mı takıldınız?
Kemer, kemer sistemi.
Ee, drone'la mı? Drone'dan görüntülendiler herhalde.
Evet. Evet.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Rıdvan Bey, kameralı denetim yapıyoruz. Emniyet kemeri denetimi. Emniyet kemeriniz takılı değil.
Şey, otelden çıktım şimdi ben hemen takıldım.
Geçmiş olsun. Neden işlem yapılacak?
Sağ olasın. Ee, emniyet kemerini takıldım. Otelden çıktım. Şimdi dalgınlığa geldi. Ç- Takmayı unutmuşum.
Ee, drone destekli denetim var. Havadan fark etmiş miydiniz?
Tamam anladım. Fark etmedim. Hayırlı günler kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Neden çevirdiler?
Uygulama yapılıyor. Düzenli bir şekilde yapılıyor zaten.
Neden dolayı işlem yapılacak peki?
Konuşacağız şimdi. <laughs> Bakacağız. Teşekkür ederim.